Merhaba arkadaşlar. Bugün patatesli kol böreği yapacağız. Önce hamurumuzu yoğuralım. Bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. iki tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da ilave ettim. üç su bardağı da su koyacağız. Şöyle karıştıralım, tuzunu eritelim. dört bardak un koydum arkadaşlar. Yoğuralım, bakalım kıvamına göre ilave ederiz. beşinci bardağı da ilave ediyorum. altıncı bardağımızı da ilave edelim. Ediyorum. Toplamda yedi bardak un koyduk. Hamurumuz hala yapışmaya devam ediyor. Bu yüzden bir yarım bardak daha koyalım bakalım. Tahminimce yeterli gelecektir. Evet arkadaşlar, hamurumuz gayet güzel oldu. Güzelce de yoğurduk. Şimdi kapağını kapatalım. Hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Burada benim bir buçuk kilo kadar patatesim var arkadaşlar. Şimdi patateslerimi güzelce haşladım bol tuzlu suyla. Şimdi kabuklarını soyuyorum.
Patatesimi haşlarken tuz koyduğum için tuz koymuyorum. Siz tuzunu ilave edersiniz. Biraz benim salçam da çünkü tuzlu. Burada üç adet orta boy kuru soğanım var arkadaşlar. Güzelce kavurdum. Bir yemek kaşığı da biber salçası koydum. Onu da kavurdum. Biraz karabiber koyuyorum. Biraz kırmızı pul biber koyuyorum. Benim kırmızı biberim acı. Acıyı da biz çok severiz. Şöyle biraz bolca atıyorum. Nane de çok güzel oluyor arkadaşlar. Nane de koymanızı tavsiye ederim. Yarım demet de doğramış olduğum maydanozum var. Onu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. İç harcımızı. Şimdi yufkalarımızın arasına süreceğimiz sosumuzu hazırlıyoruz. Burada benim iki tepeleme yemek kaşığı yoğurdum var. Ama böyle bayağı bir tepeleme. İki tane yumurtam var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle bir çırpayım. Bir su bardağı ayçiçek yağım var. Onu da ilave ediyorum. Bir tane de maden suyum var. Maden suyumu da ilave ediyorum. Evet, sosumuz da hazır. Yufkalarımızı açmak için de burada bir kase nişastam var arkadaşlar. Aynı ölçüde de bir kase de un koyuyorum. Güzelce karıştıralım. Hamurumuz da dinlenmiş, sakız gibi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Yarısını yine kabıma koyayım, kurumasın hamurumuz. Hamurumu yarıya böldüm arkadaşlar. Yarısını dört eşit parçaya ayırdım. Şimdi dört tane beze yapalım. Nişastalı unumdan şöyle serpiyorum bolca. Açmaya başlıyoruz. Bismillah. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle güzelce harcımdan biraz döküyorum. Şöyle her yerine yayalım.
Bir ucundan şöyle yarım katlayalım. Patatesli harcımızı şöyle uzunlamasına koyalım. Şöyle güzelce katlayalım. Şu uçlarını biraz sıkalım ki çıkmasın dışarı. Şöyle elimizle biraz uzatalım ve kıvıralım. İlk bezemiz olduğu için arkadaşlar burada da tezgahımızın üzerinde de kıvırabiliriz. Tepsimin içine üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Ayçiçek yağı. Şöyle güzelce tepsimizi yağlayalım. Böreğimizi tepsimizin ortasına yerleştirelim şu şekilde. Şimdi ikinci bezemize geçelim. Benim bezelerim çok büyük olmuş arkadaşlar. Oklavam yetmiyor bezelerime. O yüzden biraz bezelerimizi küçültelim. Hatta bunu açarken şöyle küçülteyim, dinlensin o da. Çünkü bu şekilde gerçekten zor olacak. Dur. Yani bu şekilde açamıyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Mecburen bir bu taraftan bir o taraftan açacağız.
Harcımızdan dökelim. Sosumuzdan. Şuradan katlayalım. Şu uç kısımlarını biraz şöyle sıkalım arkadaşlar. İçinden harcımız çıkmasın. Şöyle elimizle uzatabildiğimiz kadar şöyle uzatalım.
Şu koyduğumuz uç kısmına diğer uç kısmını da denk getirelim. Güzelce saralım böreğimizi. Hamurumuzu da kalan boşluğa yerleştirelim. Üzerine de bu hazırlamış olduğumuz sosumuzdan dökelim. Nar gibi kızarsın. Benim malzemelerim iki tepsilik arkadaşlar. Siz eğer bir tepsi yapmak istiyorsanız malzemelerin ölçüsünü yarı yarıya indirirsiniz. Güzelce her yerine gelene kadar sürelim. Böreğimiz hazır. yüz yetmiş beş derecede ısıtmış olduğum fırınıma koyuyorum.
Üzerine de yine hazırlamış olduğumuz sosumuzdan döküyoruz. Diğer böreğimiz pişince bunu da fırınımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Tam kırk dakikada pişti arkadaşlar ama şu anda kesmiyorum. Çok sıcak, bir on dakika dinlenmeye bırakıyorum böreğimi. on dakika sonra keseriz. Üstü çıtır çıtır arkadaşlar, şu anda o kadar güzel ki. Evet, ilk sıcağı çıktı böreğimizin. Arkadaşlar çok güzel oldu. Kıtır kıtır böyle. Mis gibi. Patatesli börek zaten çok lezzetli oluyor. Şu şekilde arkasını da göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel ki. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır mis gibi böyle. İçi de yumuşacık patateslerimiz. Dışı böyle tane tane dökülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Diğer tepsilerimizi de pişirelim güzelce. Gerçekten çok nefis oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci minik tepsimiz de geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten bizim birinci tepsiden bu kadarcık kaldı. Gerçekten lezzeti de çok güzel olmuş. Şimdi üçüncü tepsimi de fırına koyuyorum.
Evet arkadaşlar, son tepsimiz de pişti. Gayet de güzel oldu. Mis gibi oldu böreklerimiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.